Sürpriz toka kutuları hazırlıyorum. İzle. Bu video kararsız kalan annelerim için. Çünkü tokalarımı çok beğendiğini ama modellere karar veremediğinizi söylüyordunuz. Ben de keşfetteki sürpriz kepçe videolarından esinlenerek size istiridye kutular aldım. Normalde otuz tane almıştım ama maalesef defolu geldiği için on tanesi. Biz yolumuza yirmi kutuyla devam edeceğiz. Eğer bu videoya talep olursa kutuları daha fazla arttırıp çok daha fazla toka modeliyle bu videoları çekmeye devam edeceğim. Siz eğer sipariş vermek istediğinizde on tane farklı toka istiyorum derseniz ben size on kutu şeklinde çekeceğim ve içinden çeken toka modelleri sizin olacak. Renk seçimlerinizi önceden belirtirseniz, mesela pembe ve lila ağırlıklı olsun istiyorum derseniz siparişinizi buna göre şekillendireceğim. Ya da on tane istiyorum ama çift şeklinde olsun derseniz beş kutu açacağım ve her kutudan ikişer tane koymuş olacağım. Umarım bu fikir ile kararsız kalan annelerimiz çok daha rahat bir şekilde sipariş verebilecek ve ben de üç haftadır sipariş gelmeyen küçük işletmemi canlandırabileceğim. İnşallah bu videoda keşfete düşer ve benim videomda sürpriz kepçe videoları kadar izlenir. Bu arada on adet üzeri toka siparişinizde bir toka da ben hediye ediyorum. Hoşça kalın.